Allah inşallah ne yapsın biliyor musun? Kahretsin sizi. Karpuzun içine evire kaktıra soktuğunuz evladınız ya, farkındasınız değil mi? İnsan olan evladınız. Şu an şunun içinden çıkıp ağzınızın ortasına bir tane gömüşlemiyorsam bilin ki bunun sebebi henüz eklemlerimin sütlaç kıvamında olmasıdır. Yoksa var ya, sizi karpuza değil karpuzu size açtıracaksınız bayramlık ağzıma. Ya iki tane like alacağım diye insana bu yapılır mı ya? Geçen gün de beni beyaza boyayıp kafama ibibik taktınız. Hadi Bartu tavuk taklidini bir daha yap. Sebep? Keşfete düşmek için mi? Allah sizi öyle bir yere düşürsün ki kimse keşfedemesin ya. Bana öbür tarafta deselerdi ki böyle böyle beyninde yerler esen bir aileye gideceksin, derdim ki abort the mission, Allah aşkına abort the mission. O birinci yaş doğum günüm için yaptığınız planları duydum. Vallahi gebertirim sizi. En az 13 gün geceleri çığlık çığlığa ağlayıp sinir sisteminizle tavla oynarım.